Peki bu kadar evin içinde bu acaba dediniz ki eşim hiç evde temizlik yapmıyor.
Yapmıyor.
Hem eve erkek alıp gündüz keyif yapıyor. Akşam da siz mi gelip evi temizliyorsunuz?
Evet.
Yani onlar dağıtıyor, siz topluyorsunuz.
Ben topluyorum, bakıyorum, ben, ben, ben utanıyorum yani yaptığı hareketleri.
Şüpheli bir şey var mı o topladığınız eşyalarda?
Yani siz dağıtmış ortalığı, bir de toplamamışlar, topluyorsunuz.
Şüpheli bir şey göremedim. Gördüm desem yalan ama aldırar attırar çöpe, onu bilemem yani.
Ay, tamam anladım ya, toplarken orada hani yataktı, şuydu, buydu filan, böyle bir dağınıklık.
Yatağı topluyormuş hocam.
Sizi sizi rahatsız edecek bir dağınıklık.
Yatağı topluyor.
Yatağı hep
Ha.
Bak o yönden yalan söylememin hakkım yok yani.
topluyormuş. Yemeği akşam yemekte ne yapıyorsunuz?
Yemeği ne yapıyoruz, ne diyeyim sana? Ee, bazen ben ekmek arası söylüyorum.
Evde yemek de yok sana.
Ya, ekmek arası söylüyorum. Bakıyorum ne diyorum sana, acaba düzelir mi diye. Çok uğraştım.
Eve yemek de mi yapmıyor kadın?
Yani yapsın hocam. Bir gün yapıyor. Ne diyorum sana, on beş gün yapmıyor.
Ya da yaptığı yemeği bu adamla yiyor.
Evet.
Ah, o olabilir.
Ben de zaten bunu çöpe atıyorum.
Evet.
Bunlar zaten yemiş oluyorlar Ali gelene kadar.
Yani
Yani siz gelene kadar Ali, diğer Ali Bey'le yemek yiyorlar.
evet.